Merhabalar, ben diyetisyen Ela Ertem. Bugün size çok güzel bir mozaik pasta alternatifi vereceğim. Hem sağlıklı hem de kilo kontrollü tarifler arıyorsanız doğru yerdesiniz. 3 yemek kaşığı kadar yulafımı, 20 tane tuzsuz fıstığımı robottan geçiriyorum. Sonra suda bekletip kabuklarını çıkardığım hurmaları ekliyorum. Ardından 2 yemek kaşığı kadar yoğurdu ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar hindistan cevizim var. 1 çay kaşığı kadar da tarçınım var. Bunları da ilave ediyorum. Ve üzerine 2 küçük boy kadar muzumu bölüp parçalayıp robota ekliyorum ve tıpkı dondurma yapar gibi bunları karıştırıyorum. Buzdolabına atacağım bir kaseyi ıslak bir peçete yardımıyla ıslatıyorum. Bunu yapmamın sebebi daha sonradan kolay şekilde çıkmasını ve servis edebilmeyi sağlamak. Karışımı kaseye yayıp ağzını güzelce kapattıktan sonra 15 dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Bu sırada da çikolatamı eritmeye başlayacağım. 100 gram kadar %85 oranlı bir bitter çikolatam var. Bunu eritirken 2 yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum ki birazcık daha jelleşmiş katı bir kıvam yakalasın. Daha sonra bu jelleşmiş katı kıvamlı çikolata sosumu dolaptan çıkardığım diğer hurmalı karışımla birleştiriyorum. Ve çikolatayı bir güzel dağıtıyorum içine. Hatta bazı yerlerine bastırıyorum ki çikolata birazcık daha mozaik haline alsın ve araları da karışmış olsun diye. Daha sonra bu haliyle servis edebilirsiniz dolapta donduktan sonra. Afiyet olsun, hoşça kalın.